Öncelikle hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi uluslararası kuruluşlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar buradaki soru size şunu söyleyeyim. Vatandaşlıktan daha çok biliyorsunuz nerede çıkıyor bu tarz sorular? Güncel bilgiler kısmından gelebilir. Önemli olan bazı kuruluşlardan size bahsedeceğim. Benim de girdiğim kurum sınavlarında arkadaşlar bazılarıyla karşılaşmıştık. Onlardan arkadaşlar size tek tek bahsetmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar birinci sırada ne var? Birleşmiş ne? Milletler. Değerli arkadaşlar bunu herkes az çok duymuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz de biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir tane cemiyet kurulmuştu. Neydi? Milletler Cemiyeti. İkinci Dünya Savaşı arkasından sonra da arkadaşlar aslında Milletler Cemiyeti'nin neydi? Devamı için kurulan bir kurumdur. Tamam mı? Aynı öyle düşünebilirsiniz bu arkadaşlar. Ve ne oldu biliyor musunuz? Orada neydi? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar ne yapmak gaye? Yani oradaki savaşın izlerini ortadan kaldırmak ve bir an önce ne yapmak arkadaşlar? Ülkeleri barışa yönlendirmek. Burada da arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Birleşmiş Milletler kuruldu. Şimdi biz bunun arkadaşlar kurucu üyesiyiz. Ve Birleşmiş Milletler'de arkadaşlar biliyorsunuz 1945'te kuruldu ve merkezi de arkadaşlar New York'tadır. İkinci şey şu. Burada arkadaşlar Tayyip Erdoğan da demişti. Hatırlıyorsunuz birçok kişi söylemişti. Dünya 5'ten büyüktür. Bunu herkes biliyor. Bunu fırça diye arkadaşlar şifreleyebilirsiniz. Yani aslında Birleşmiş Milletler'de arkadaşlar bir şey biliyor musunuz? Bir karar alınabilmesi için bunların birinden herhangi biri olumsuz yönde oy kullanırsa arkadaşlar o karar çıkmıyor. Ama bazen bunun tam tersi de olabiliyor arkadaşlar. Siz böyle de bilin. Ama zaten burada arkadaşlar mesela size şunu söyleyeyim. Ukrayna Başbakanı demişti ki Rusya ile ABD'nin ne zaman birlikte aynı görüşte olduğu bir şey oldu ki? Yani şu an bu Birleşmiş Milletler'in kurulmasının çok da bir aktif amacı kalmadı demişti, eleştirmişti. Hiçbir zaman bu iki ülke aynı yolda zaten gidemez. Onun için ne oluyor biliyor musunuz? Burada karar almak ne oluyor? Bir aile sistemi kilitletiyor. Bunun daha da değişmesi lazım. Bu konuda da arkadaşlar biraz eleştiride bulunmuştum. Şimdi burada arkadaşlar şöyle de bir şey var. Bu Fransa yerine Finlandiya'yı koyuyor. Mesela arkadaşlar çok tuzak. İngiltere yerine İspanya'yı koyuyor ya da İtalya'yı koyuyor. Ondan sonra arkadaşlar dikkat edin, ABD yerine Almanya'yı koyuyor. Burada arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Birçok öğrenci karıştırıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ne diyeceksiniz? Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, bir de kim var? ABD. Temel organları bir tanesi Genel Kurul, bir tanesi Uluslararası Adalet Divanı, bir diğeri Güvenlik Konseyi, Genel Sekreterlik Vesayet Konseyi ve Ekonomik Sosyal Konsey.
Değerli arkadaşlar, şu anki Birleşmiş Milletler Genel Sekreterimiz Antonio Guterres Portekizli. Tamam arkadaşlar, kendisi yürütüyor. Bunun resmi dilleri nelerdir? Arkadaşlar uluslararası alanda en çok konuşulan daha çok dilleri koyuyorlar. İşte İngilizce, Arapça, Çince, Fransızca, Rusça, bir de İspanyolca arkadaşlar. Bunun neyidir? Resmi dilidir. Zaten arkadaşlar burada mesela İngilizce İngiltere'den aklınıza gelsin. Tamam mı? Çince, Çin zaten daimi ülkedir. Fransızca Fransa'dan direkt aklınıza gelsin. Rusça yine daimi ülke, o da var. İspanyolca ve bir de ne var buna ilaveten? Arapça diyeceksiniz. Ve gelelim. Ondan sonra arkadaşlar buna bağlı uzmanlık kuruluşları vardır. Uluslararası Çalışma Örgütü ILO. Tamam arkadaşlar, bu Manisa Maden Faciası'nda en çok gündeme gelen kurum buydu. Neden ILO'ya uygun olarak çalışmalar yapılmıyor arkadaşlar? Eleştirilmişti. Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Ticaret Örgütü, Çocuk Fonu, UNICEF, bu da arkadaşlar gündemde. Özellikle arkadaşlar bu çocuklara yönelik son dönemlerde biliyorsunuz arkadaşlar birçok insanın göç ettiği ve burada çocukların çok zarara, mağduriyet yaşadığı bununla ilgili arkadaşlar. Sonra ne var? UNESCO bu eğitimle ilgileniyor arkadaşlar. IMF, biz biliyorsunuz artık IMF'e ne değiliz. Tam herhangi bir 2013'ten sonra arkadaşlar oradan kredi almıyoruz. Dünya Bankası arkadaşlar bu özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra çok faaliyette bulundu. Birleşmiş Milletler Gıda Tarım ve Örgütü FAO. Ondan sonra arkadaşlar kalkınma ve diğer programlar var. Size sınavda soru gelirse arkadaşlar özellikle UNESCO, UNICEF, ILO, tamam arkadaşlar bunlara çok dikkat edin. Bunlardan belki bir tane sınavda arkadaşlar soru gelme ihtimali biraz daha yüksek, bilginiz olsun. Direkt uluslararası kuruluşlardan arkadaşlar soru da sorabiliyorum. Ve gelelim uluslararası kuruluşlar. Türkiye'nin kurucusu olduğu uluslararası kuruluşlar. Türk Devletleri Teşkilatı, bunda zaten bir sıkıntı yok. İslam Kalkınma, Karadeniz, tamam arkadaşlar, Türksoy, İslam İşbirliği, D8, Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler, AGİT ve Ekonomik Kalkınma. Değerli arkadaşlar üyesi olmadığımız kuruluşlardan özellikle arkadaşlar bu tarz soru da sorabilir. Avrupa Birliği'ne biz ne üyeyiz ne de kurucusuyuz. Bunu bilin. Arap Birliği, ondan sonra G7 yani gelişmekte olan arkadaşlar, gelişmiş daha doğrusu 8 ülke. NAFTA, LAFTA, tamam arkadaşlar, Şangay İşbirliği Örgütü, OPEC, bunlara ne değiliz? Biz ne kurucusuyuz ne de üyeyiz. Arkadaşlar NATO'nun üyesiyiz ama NATO'nun neyi de değiliz aynı zamanda? Kurucusu değiliz. Bilginiz olsun. Şimdi D8. Değerli arkadaşlar burada ben size şunu söyleyeyim. En çok şuna dikkat edin. D8 ile ilgili. Özellikle Burada şunu çok iyi bilmenizi istiyorum. Benim gittiğim bir kurum sınavında arkadaşlar ben çok iyi hatırlıyorum. Sınavda soruyla karşılaştık. Burada en çok zıt olan ülkeleri koyuyor arkadaşlar. Bakın kesinlikle sınavda İran varsa Irak'ı da koyar arkadaşlar. Bunlar pek fazla anlaşmadıkları için diyeceksiniz Irak burada yer almıyor. Bir de arkadaşlar mesela benim girdiğim sınavda hem Pakistan'ı koymuştu hem Afganistan'ı koymuştu arkadaşlar. Afganistan yine nerede yer almıyor? D8'de yer almaz. Tamam, dönemin o zaman Necmettin Erbakan önderliğinde arkadaşlar Müslüman ülkelerin oluşturduğu bir neydi? Kuruluştu. Ama şu an arkadaşlar yine devam ediyor. Ama bilmenize gereken şey şu. Burada Afganistan yok. Burada arkadaşlar Irak yok. Bir de arkadaşlar kim koyup getirip koyabiliyorlar? Suriye'yi de getirip buraya koyabilirler. Suriye'de arkadaşlar yine D8 neyi değildir? Üyesi değildir. Bilginiz olsun. Ve gelişmiş 7 ülke hangisi var arkadaşlar? G7. Arkadaşlar G7'ye de gelince bu önceden G8'di. Rusya'yı Kırım'ı ilhak ettikten sonra Rusya'yı buradan çıkardılar. G7 ülkelerinde de arkadaşlar en çok karıştırılan bir şey var. Şimdi burada Almanya var, tamam mı? ABD var, Fransa var, İtalya var. Tamam arkadaşlar, Birleşik Krallık yani İngiltere var. Dikkat, dikkat, dikkat. Burada arkadaşlar ben size özellikle kırmızıyla belirteyim. Burada arkadaşlar Çin yoktur. Çin bir G7 ülkesinde yer almaz. Çok tuzak bir soru. Japonya var ama Çin var mı arkadaşlar? Yok. Getirip Güney Kore getirip koyabilir. Yine burada yer alır mı? Yer almaz. Çin'in şıkları arkadaşlar çok serpiştiriyor. Dikkat etmenizi istiyorum. Gelişmiş 7 tane dünya ülkesi. Burada da arkadaşlar bir ülkenin de gelişmiş bir ülke sayılabilmesi için birçok alanda arkadaşlar ileri bazda bulunması gerekir. Yani gerek ekonomik, gerek kültürel, gerekse arkadaşlar tüm kriterleri, savunma, sanayi alanında hepsini bulunup öyle gidiyorlar. Mesela ben Rusya'da kendim staj yaptım. Çok iyi biliyorum. Aslında Rusya buraya neden giriyor biliyor musunuz? Askeri alanda yaptığı yeniliklerle giriyor. Yoksa Rusya'nın arkadaşlar normal hayat standartı bu diğer ülkelerle kıyaslama yaptığımız zaman aynı seviyede değil. Ama ne oluyor arkadaşlar? O alanda burada yer almıştı. Gelelim G20. Değerli arkadaşlar burada da gelişmekte olan 20 tane ülke var. Biz burada yer alıyoruz. Bilginiz olsun. Ve burada arkadaşlar her yılda ne yapılıyor bunun? Toplantıları yapılıyor farklı farklı ülkelerde. Burada da arkadaşlar daha çok ekonomik yönden birçok alanda arkadaşlar dünyanın ilk işte 20 tane ülkesini ne yapıyorlar arkadaşlar? Buraya çağırmış oluyorlar toplantı için. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. Bunun çok artık bir fonksiyonu da açıkçası yok. Şu an burada arkadaşlar Türkiye, İran, Pakistan var. Bir de arkadaşlar daha dahil olduğu bir ekonomi. Özellikle Rusya'nın dağılmasından sonra arkadaşlar Özellikle bazen ne yapılıyor arkadaşlar? Bu ülkeler arasında toplantılar yapılıyor. Çok aktif değil. Avrupa Birliği. Evet arkadaşlar buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Avrupa Birliği ile ilgili size şunu söyleyeyim. Bir, bunun genel merkezi arkadaşlar Brüksel'dedir. İkinci şey şu, üye sayısı 27'dir. Ve en son üye olan da arkadaşlar ülke Hindistan'dır. Bir de arkadaşlar ne var biliyor musunuz? İngiltere'de Avrupa Birliği'ne girip sonra ne yapılan arkadaşlar? Ayrılan bir ülkedir. Bunu da bilmenize fayda var. Değerli arkadaşlar Avrupa Birliği'nde önceden üye sayısı 28'di. İngiltere'nin çıkmasıyla artık 27'ye düştü. Burada arkadaşlar Türkiye Avrupa Birliği üyesi değil. Biz kurucusu zaten değiliz. Üyesi de değiliz. Bu arkadaşlar yine 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan farklı farklı arkadaşlar bünyelerden en son bu anlaşmaya geldi. Maastricht Anlaşması, işte Avrupa Kömür Topluluğu ilk başta, sonra arkadaşlar diğer Lizbon Anlaşması arkadaşlar farklı farklı en son ne oldu? Şu an Avrupa Birliği olarak devam ediyor. Ve burada arkadaşlar açıkçası bunun bir kendisinin has bir ordusu yoktur. Bir ara arkadaşlar bu konuya gelmişti. Şu an daha çok burada birçok ülkede zaten NATO ile birliktedir. Ondan dolayı. Ve bir de arkadaşlar burada dikkat edin. Bunun ortak para birimi de nedir? Euro'dur genel anlamda. En çok şunu soruyor. Üye sayısı kaçtır? Merkezi nerededir? Bu tarz sınavlarda arkadaşlar soru da gelebilir. Gelelim Kuzey Antlaşma NATO arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar NATO'ya biz 2. Dünya Savaşı'ndan sonra üye olduk. Ve Kore'ye asker gönderdikten sonra arkadaşlar NATO'ya üye olduk. Bunun da genel merkezi yine Brüksel'dedir. Onu size söyleyelim. Ve NATO'da arkadaşlar şöyle bir şey var. NATO ülkelerine herhangi bir saldırı yapılırsa arkadaşlar nedir? Hepsine yapılmıştır. Arkadaşlar en son üye olan ülke biliyorsunuz Finlandiya. Artık bunun üye sayısı kaç oldu biliyor musunuz arkadaşlar? 31 oldu arkadaşlar. 31. ülke de arkadaşlar Finlandiya oldu. Bilginiz olsun bu konuda. Önceden arkadaşlar kaçtı? 30'du. Artık 31 tane üye çıktı. Kuzey Makedonya'da arkadaşlar üye olmuştu. Şimdi İsviçre ile ilgili arkadaşlar onunla ilgili de görüşmeler devam ediyor. Bakalım muhtemelen arkadaşlar o da dahil olacak. Bunu da ilgili de bilgi arkadaşlar ben size güncel bilgiler kısmında ayrıca değinmiş olacağız. Evet, Ekonomik İşbirliği Örgütü OECD. Değerli arkadaşlar dünya genelinin gayri safi milli hasılasının 3'te 2'sini oluşturuyor. Yani gerçekten burada arkadaşlar ve yine de Avrupa ülkeleri ve diğer ülkeler arasında arkadaşlar yapılan sözleşme kapsamını kapsıyor.
Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Değerli arkadaşlar bununla ilgili size şunu söyleyeyim. Sadece şuna çok dikkat edin. Sadece Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler buraya üye olur diye bir soru koyuyor kurumlar. Hayır, Karadeniz'e sadece kıyısı değil, kıyısı olmayan ülkeler de arkadaşlar buraya ne yapılabilir diyeceksiniz. Üye olabilir. Tamam. Ve gelelim İslam İşbirliği Teşkilatı. Arkadaşlar bununla ilgili de size şunu söyleyeyim. Bunun genel merkezi nedir? Nerededir? Bunu çok dikkat edin arkadaşlar. Bu soruluyor. Ne diyeceksiniz? Cidde'de, Suudi Arabistan'ın şehri arkadaşlar. Buradadır. Bunu iyi bilmenizi istiyorum. Ve burada arkadaşlar İslam ülkeleri arasında işbirliği ve dayanışmayı artırmak için kurulan nedir? Bir kurumdur. Ve gelelim Şangay İşbirliği Örgütü. Arkadaşlar buraya çok dikkat edin. Son bir tane üye ülke oldu. Bu da hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? İran ne oldu arkadaşlar? Şangay'a en son üye olan ülke oldu. Bilginiz olsun. Artık arkadaşlar İran nerede yer alır? Şangay'da yer alır. Değerli arkadaşlar Türkiye buna üye değildir. Ve burada arkadaşlar Çin'in Şangay kentinde de arkadaşlar bunun genel merkezi yer alır. Bilginiz olsun. Burada arkadaşlar sadece şunu da söyleyeyim size. Özellikle Hindistan ve Pakistan da katıldı. Sonra da arkadaşlar en son katılan üye ülke hangisidir? İran. Ve bir de arkadaşlar bundan önceki eski kaynakları çözerseniz birçoğu biliyorsunuz İran almaz. İran da artık burada yer alıyor. Ve gelelim OPEC. Arkadaşlar Katar buradan biliyorsunuz ayrıldı. Biz buna ne değiliz tabii ki de arkadaşlar? Üye de değiliz. Petrol ihraç eden ülkelerin arkadaşlar oluşturduğu nedir? Bir yapılaşmadır. Kartel gibi düşünebilirsiniz. Evet, Türksoy. Şimdi buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Bir tane soru bu ikisinden bir tanesine gelir. Arkadaşlar Türkçe dilini daha iyi bir yere geliştirmek için kurulan bir kurumdur. Özellikle arkadaşlar üye ülkeler kimdir? Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan. Şimdi arkadaşlar bakın burada neyi koyuyor biliyor musunuz? Tacikistan. Arkadaşlar Tacikistan burada yer almaz. Çok güzel bir sorudur. Tamam. Ne var? Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan yer alır. Ama Tacikistan arkadaşlar burada ne yapmaz? Yer almaz. Ve Türk Devletleri Teşkilatı. Buraya da gelince arkadaşlar dikkat edin. Yine kim var? Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye. Değerli arkadaşlar buraya da dikkat etmeniz gereken şey şu. Bak kim var? Burada Türkmenistan'da yok. Türkmenistan arkadaşlar en son gözlemciydi. Muhtemelen artık o da yakın zamanda geçecek. Kim var diyorum tekrardan? Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye. Arkadaşlar bu da önceden Türk Kengeşiydi. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Türk Devletleri ne oldu? Teşkilatı oldu. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Tamam arkadaşlar. Buradan soru çıkma ihtimali yüksek. Ve artık vatandaşlık dersini de arkadaşlar sonlandırmış olduk. Hepiniz için hayırlı uğurlu olsun. İleride arkadaşlar kanalımıza kalın. Daha size bu konularla ilgili birçok bilgi de vermiş olacağız. Beni sabırla dinlediğiniz için tekrardan hepinize arkadaşlar teşekkür etmek istiyorum.